Efendim herkese merhabalar. 8 Kasım Cumartesi günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Gece yarısı bir son dakika haberi geldi. Bu özel bir haber. İngiliz haber ajansı Reuters 9000 PKK'lı Türkiye'ye dönecek başlığıyla haberi geçti. Bu özel bir haber. Şimdi çok enteresan, zamanlaması itibariyle çok enteresan ve fakat ben bunu çok ciddiye alıyorum. Zira haberi yapan ajans ve dayandırdıkları isimler çok önemli. Hemen detayları vereyim size. Öncelikle haberi üst düzey bir Orta Doğu yetkilisine dayandırıyor. Aynen şöyle söylüyor. Diyor ki çözüm süreci kapsamında iki aşamada sivil ve gerilla toplam 9000 PKK'linin Türkiye'ye dönüşüne izin verilecek. Bu haberi de MİT kaynaklarına ulaşmaya çalıştık. MİT bunu doğrulamadı. Fakat DEM Parti eş genel başkanı ve eş genel başkan yardımcısı Tayyip Temel'e ulaşmışlar. Tayyip Temel aynen şu cümleyi kurmuş. Özel bir yasa üzerinde çalışıldığını ve ister sivil ister gerilla olsun geri dönüşün kademeli değil herkesi kapsayan bir yöntem olacağını söyledi diyor. Şimdi bu enteresan. Şimdi üst düzey Orta Doğu yetkilisi kim? Şimdi şöyle bir ifade de var. Bu arada 9000 PKK'lı diyor ama aynen şu ifade var. Bunlardan 1000 tanesini Türkiye yapılan yasal hazırlıkta kabul etmemiş. Yani anladığım kadarıyla bu 1000 kişi üst düzey yönetici ve vesaire bunların üçüncü bir ülkeye götürülmesi konusunda bir mutabakata varılmış güya ve diyor ki farklı gruplar için farklı prosedürler olacak. Şimdi bakın bu haberin zamanlaması, tıkandı diyoruz ya, bu haberin servis ediliyor olması bence şu anlama geliyor. Numan Kurtulmuş dün bu tıkanan süreçle ilgili şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki MGK devreye girsin. Şimdi Numan Kurtulmuş'un dün yaptığı açıklamanın zamanlaması, hemen akabinde bu haberin Reuters tarafından servis ediliyor olması çok önemli. Numan Kurtulmuş'un açıklaması tam olarak neydi? Diyor ki Milli Güvenlik Kurulu PKK'nın artık silahlı bir örgüt olmaktan çıktığı yönünde bir karar alırsa bu meselenin hukuki zeminini tahkim etmiş olur. Yani farkındaysanız bir yandan Selahattin Demirtaş'ın bırakılması yönünde hukuki zeminin tamamen oluşuyor olması ve hala Beştepe'den bu konuda bir irade beyanı olmaması. Tabii ki beyan olmayacak ama en azından yasal sürecin başlamasıyla ilgili bir işaretin atılmamış olması, bu bence çok önemli. İkincisi de yani öyle bir dengede ki Yeni Şafak'la Türk Gün Gazetesi arasında, yani AKP'nin yayın organı diyelim ve MHP'nin aradaki savaşa bakın. Savaşa baktığınızda şunu görüyorsunuz. Yani bir taraf diyor ki ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Terörsüz Türkiye diyorsunuz, ilerlemiyorsunuz. Öbür tarafta ilerleyin. Şimdi bakın bu savaşı, bu gerilimi, yani bütün ağırlık aslında Erdoğan'ın iki dudağı arasında. Fakat Erdoğan'ın iki dudağının üstünde Bıyık altında sakal. Yani yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal. Bunu da söyledim. O iki dudak sıkışmış vaziyette. Çünkü atacağı her adımın terörsüz Türkiye ile ilgili Bahçeli'nin başlattığı bu sürecin devamında alınacak her adım ona tahmin dahi edemeyeceği çok ağır bir siyasi fatura olarak dönebilir. Akın Gürlek'le ilgili mesela ortaya çıkan belge onun normal şartlarda elini ayağını bağlayacak normal şartlarda bir süreç. Süregelen gerilimi anlamamız için bakmamız gereken birkaç endikatör var, birkaç işaret var. Bahçeli'nin danışmanı Yıldıray Çiçek diyor ki Yeni Şafak gazetesi terörsüz Türkiye sürecine tamamen ters düşen bir yayın çizgisi izlemektedir. Aslında burada kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. AKP'nin parti teşkilatının sahadan gelen veriler üzerine büyük bir rahatsızlığı var. Diyorlar ki yani reis bu adımı atarsa biz seçimlerde mahvoluruz. Zaten oylar erimiş vaziyette ve bunun bedeli çok ağır olur. Bir yandan yani Bilal Erdoğan üzerinden bir plan yapılıyor ama bu AKP'yi tamamen çökertecek bir adım haline gelebilir. Yani alternatif maliyeti çok ağır. Yani hülasa bu önümüzdeki günlerde ki bu habere göre, dayandırdıkları habere göre Kasım ayının sonuna kadar meclise gelecek diyor. Yani tıkanmanın boyutunu Erdoğan açısından söylüyorum, ben hissedebiliyorum. Çok ciddi bir tıkanma var. Ama bu bir yerde kırılacak, kırılmak zorunda. Yani bu şekilde gitmez. Bir başka önemli gelişme, acaba diyorum, yani bu kadar gemi azıya almış olabilir mi Erdoğan? Bakın 12 milletvekilinin fezlekeleri meclise yollandı. Farklı gerekçelerle isimleri sayıyorum. Özgür Özel, Ali Mahir Başarır, Murat Emir, Özgür Karabat, Talih Özcan, Mustafa Adıgüzel, Ümit Özlale, Ümit Dikbayır, Yüksel Arslan, Mehmet Mustafa Gürban, Erkan Baş, Serra Kadıgil. Yani muhalif kesimde en sert muhalefet yapan kim varsa bunlarla ilgili fezleke yollanmış. Şimdi diyebilirsiniz ki ya buradan bir şey çıkmaz. Ben artık Türkiye'de yani İmamoğlu'na operasyon yapıldığından beri olmaz olmaz hiçbir şey demiyorum. Bakın hiçbir şey demiyorum. Ne yapacaksınız? Bütün bu isimleri yarın adamlar dokunulmazlıklarını kaldırsalar. Ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Böyle izlemekten başka. Yani Akın Gürlek. Ya arkadaş, Akın Gürlek'le ilgili resmen HSYK'nın karar vermesi lazım. Adalet Bakanı'nın resmen karar vermesi lazım ve derhal görevden alınması lazım. Belge kapı gibi orada duruyor. Bir hareket var mı? Yok. Adam bir de kabul ediyor. Evet aldım ama geçmiş tarihte aldım. Yasa diyor ki hayır efendim, aldığın tarihte bile sen Cumhuriyet Savcısıydın. Yasa çok açık, anayasa açık, diyor ki yapamazsın. Ya dönüyorum Selahattin Demirtaş, AİHM kararı net uygulanması gerekiyor. Hiç tartışmasız. Tayfun Kahraman kararı aynı şekilde, yani esastan karar vermiş. Bir şekilde bir tıkanıklık var ve bu biriken Her neyse çözüldüğünde ya hayra ya şerre derler ya, ben böyle bir kırılma bekliyorum ve bunu çok kısa bir zaman içinde. Başından beri 2 aydır ne diyorum? Kasım ayı çok hızlı geçecek, Kasım ayı çok hızlı geçecek, Kasım ayı çok büyük şeylere gebe. Yani Kasım ayının içindeyiz. Her sabah bir operasyonla uyanıyoruz. Her sabah. Ve ben yani her gün çok büyük bir kırılma, çok büyük bir haber endişesi içinde uyanıyorum. Bakıyorum gündeme. Yani açıklamalar, Numan Kurtulmuş'un açıklaması, arkasından Reuters'ın bu haberi, 9000 PKK'lı Türkiye'ye dönüyor. Şimdi başlık algısına baktığınızda aslında AKP tabanında, Türkiye'nin genelinde büyük rahatsızlık yaratacak bir şey değil mi? Yani öyle bir operasyon çekiliyor ki, ha bu haber doğru yanlış demiyorum bakın. Böyle bir hazırlık vardır yoktur. Bundan azade söylüyorum. Yani karşılıklı yürüyen bir operasyon var ve herkes bulunduğu yeri tahkim etmeye çalışıyor. Bir şekliyle. Bahçeli'nin sürdüre geldiği bir ajanda, Erdoğan'ın kendisi sonrasında Bilal Erdoğan'ın hazırlaması ve yaptığı hazırlıklar ama tıkanan bir Türkiye, yürümeyen bir hukuk ve boğazına kadar pisliğe batmış bir çete. Benim gördüğüm bu. Mesela bir yandan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Karahan aynen şunu söylemiş. Demiş ki Türkiye'de yastık altındaki altın miktarı, insanların yani kendilerini güvenceye almak için yatırım aracı olarak seçtikleri altının karşılığı 400 ila 500 milyar dolar civarında. 400-500 milyar dolar. Yani artık neyi var neyi yok millet saklıyor. Bir fırtına geliyor ya, bu şekilde durmaya çalışıyor. Güvenmiyor. Yani sisteme sokmuyor. Elinde avucunda ne varsa. Bu arada şunu espri olsun diye söyleyeyim. Bu 400-500 milyar dolarlık altın birikiminin 26 kilosu da Devlet Hava Meydanları bürokratı Mehmet Cemil Acar'ın yastığının altında çıktı biliyorsunuz. Arkadaşım bu arada milyonlarca lirası, arazileri, mülkleri, arabaları bir bürokrat. Yani ben bu hukuksuzluğun geldiği noktanın altını çizerken ısrarla şunu söylüyorum. Bu kavganın sebebi hani hak, hukuk, adalet, işte Türkiye'nin müreffeh hale gelmesi falan filan değil. Büyük bir çöküş, savunma sanayinde damat, medyada diğer damat, diğer oğlanın gemileri, milyarlarca dolar paraları ve böyle çökmüşler sisteme, yürütmeye çalışıyorlar sistemi. İhtiyacı olan ne? Abi terörsüz Türkiye diyelim, demleri yanımıza çıkalım. Demler diyor ki hiç seslerini çıkarmıyorlar. Öyle mi kardeşim? Gel. 2000 PKK'lı Suriye'ye geçti. Yapılan pazarlıkları adam çıkıyor, DEM Parti'nin eş başkanı yardımcısı diyor ki 9000 PKK'lı Türkiye'ye geliyor. Bir paket hazırlığı yapıldı. Geliyor, merak etmeyin. Dönüyorsun Numan Kurtulmuş. MGK karar alsın. Ulan MGK dediğin kim? Erdoğan'ın kendisi. MGK mı kaldı? Yani bir tazik özetle böyle köşeye sıkışmış bir fotoğraf.
Ve böyle haftalar, günler içinde kırılacak, ortaya çıkacak olan bir fotoğraf. Benim gördüğüm bu. Dönüyorum Suriye'ye. 10 Kasım'da Şara Washington DC'ye gidiyor. Trump'la görüşecek. Biliyorsunuz SDG tarafından neredeyse savaş çıkacakmış gibi açıklamalar yapılmaya başlandı. Yani yürümüyor süreç, her şekilde çatışabiliriz. Bir şekilde bir ikna süreci başlayacak. Ama her zaman söylediğim şey şu gerçeklik değişmiyor. SDG'nin orada Rojava dediğimiz bölgede, Suriye'nin kuzeyinde bir antitesi, bir yasal varlığı, gücü, silahlı gücü olmaya devam edecek. Ve bu hiçbir şart altında, bakın hiçbir şart altında değişmeyecek. Ta ki Türkiye'deki iktidar rejim değişir, başka bir oyun biçimi, başka kart dağılımı ortaya çıkar. Ama onun dışında takır takır süreç yürüyor. Şara gibi bir terörist, üzerinde milyonlarca dolar para, yani kafasına ödül konmuş bir adam, bütün yaptırımlar kaldırıldı, Beyaz Saray'da ağırlanıyor. Dünyanın hali gerçekten böyle. Son olarak şunu söyleyeyim. Kazakistan İbrahim Anlaşmalarına imza attı. Yani Orta Doğu'da İsrail'in pinpoint aldığınızda böyle pergelin merkezi gibi yaptıkları tasarım, değişim, design tam, tam sürat devam ediyor. Aklıma şu geldi. Duvar yıkıldıktan sonra 89 sonrası Türkü Cumhuriyetlerin oluştuğu o kuşak vardı ya. Şimdi sanki İsrail'i de içine çekecek o İbrahim Anlaşmalarıyla, Abraham Agreement dedikleri şeyle bir yeni statüko, Orta Doğu statükosu oluşturmaya çalışıyorlar. Bizim yaşadığımız sancının sebebi de, içeride bu sancının sebebi de Türkiye'ye bir pay biçtiler, bir don biçtiler ve içeride yani bunun alternatif maliyetlerini gözeten bir Erdoğan elinde bir böyle değnek bekliyor. Hangi adımı atacak ve bunun alternatif maliyeti ne olacak? Bir yandan saat tıklıyor. Tık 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 ilerliyor. Ne için? Abi zaman geçiyor. Yaşlanıyorsun. Hayat geçiyor ve geride bıraktığın koca bir sistem var, evlatların var, torunlar var. Abi onları da koruman gerekiyor. Öyle bir statüko oluşturman lazım ki o bisikletin çarklarının, pedallarının birileri tarafından basılarak o koruma kalkanının kalıcı hale gelmesi gerekiyor. Mümkün mü? Tarih bize bunu gösterecek. Herkese iyi günler efendim. Hep iyi akşamlar diliyormuşum. Uyardılar. Doğru, iyi günler. Çünkü artık sabah yayın yapıyorum. Herkese güzel bir gün diliyorum. Gün içinde ben bekliyorum bu arada ani gelişmeler olursa mutlaka kesip gündemim neyse yayına çıkıp beslemeye, konuşmaya, tartışmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler efendim.